Herkese merhaba. Özyeğin Üniversitesi Spor Merkezi olarak pandemi dönemi söyleşilerimize bir yenisini daha ekliyoruz. Bu söyleşimizin konuğu okulumuzun ve aynı zamanda A Milli Stop takımımızın sporcusu Gökmen Mehmet DİLEK. Hoş geldin Mehmet.
Merhaba hocam, merhaba.
Nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz hocam işte. Aynı bildiğiniz gibi pandemi nasılsa herkeste, bende de o şekilde. Spor devam ediyor, okul devam ediyor. <laughs> Ama hani okul online, spor yine yüz yüze <laughs> devam ediyor bir şekilde. Bir de ben de aynı farklı insanlar gibi aynıyım yani. Herkes gibiyim aslında.
Olsun. Şimdi bak emin ol bu söyleşiden sonra şahane, çok iyi hissedeceksin kendini. <laughs>
<laughs> Hele bu akşamdan sonra hocam, maçlardan sonra <laughs> biraz daha iyi olabilirim diye düşünüyorum yani.
Keşke haftaya yapsaydık. Belki şampiyonluğu da kutlardın.
Aynen, o da olabilirdi hocam da neyse artık yapacak bir şey yok.
Olur, değil mi? İnşallah. O zaman da telefonlaşırız, tamam mı?
Aynen hocam.
Sözleşmiş olalım.
Tamam, anlaştık.
Peki bize şimdi böyle kısaca bir kendinden bahseder misin? Hangi bölümde okuyorsun? Kaç yıldır spor yapıyorsun? Biraz onları alalım. Sonra yavaş yavaş sorulara geçelim.
Ben Gökmen Mehmet DİLEK, Özyeğin Üniversitesi'yim. Toplamda 14 yıldır spor yapıyorum. Bunun 11 senesi de stopu oldu. Şu an yani stop oynuyorum hocam hala. Okul da güzel gidiyor. Hani ikisini bir arada yürütmeyi zaten ben artık çoktan öğrendim küçüklükten beri. O yüzden bir sıkıntım yok şu anda, gayet iyiyim. Aynı zamanda şeyi de unuttum. A milli takım stopu, A milli stop takımında da oynuyorum. Yani güzel bir <laughs> hayat diyeyim. Ne diyeyim hocam şu anda.
Peki mesela kulüp takımı ya da milli takımla okul takımında stop oynamak, okul takımı müsabakalarına çıkmak, ikisinin arasındaki fark ne sence? Hangisi daha?
Ya hocam ben aslında 3 tane takımda oynuyorum. 3 tane farklı takımda oynuyorum. Bir tanesi A milli takım, bir tanesi kulübüm. Üçüncüsü de üniversitenin takımı. Özyeğin'in stopu takımında oynuyorum. Şimdi A milli takımda şöyle oluyor. Her kulüpten, hani herkesin bildiği gibi zaten hani her farklı kulüpten insanların bir araya gelmesiyle oluşan bir takım. Kulüp takımı da yılın çoğunluğunu geçirdiğiniz bir belirli bir kadronun olduğu bir takım. Dışarıdan yani sadece o kulüpte oynayan insanlar. Bir de üniversite takımı var. Üniversite takımı da şöyle oluyor. Aynı okuldan olduğum insanlar, stop oynayan insanlar. Mesela biz farklı kulüplerdeyiz ama aynı okulda okuduğumuz için birlikte yine aynı takımda oluyoruz onunla. Üniversitenin ligi Ünilig diye geçiyor.
O da bir şeyde kaldı. <laughs> İlk sene oynadım, ikinci seneye tam oynayacaktık. Şey yapamadık.
Seneye inşallah, seneye oynayacağız. Öyle düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Hatta Belgrad'a falan gidecektik. Tam da yani tam zamanında geldi yani.
Evet.
İlk başta İzmir'e gidecektik, oradan Belgrad'a gidecektik falan. Yani cidden çok kötü etkiledi stop takımını özellikle hani spor şeyinde.
Hı.
Hani cidden stop takımı etkilenen sporlardan biri oldu.
Bu sene çok iyi sporcular da gelmişti okulumuza.
Evet. Ya bizim yani geçen sene aslında tam iyi oyuncuların da geldiği, iyi oyuncuların da olduğu bir kadroydu. Hani şimdi bizim takıma eklenen kişiler bazında hani daha hiçbir okula bile gitmedi yani.
Doğru. Onlar için daha zor.
Üç tanesi galiba okula hiç girmedi yani. Hani diğerleri zaten mezun oldu. Hani biz ilk defa okul üçüncü olduğunda hani ilk benim de giriş senemde 2018'de hani orada bir üçüncü olduk. Yani kapattık herhalde <laughs> hocam, bilmiyorum. Yani üçüncü olduk sonra.
Yok hayır, hayır canım, kapatmak falan yok. Seneye her şey güzel güzel olacak. Öyle düşünelim.
Yani hocam vaka sayıları müsaade ederse inşallah güzel olur yani. Hani spor devam ediyor bir şekilde tabii ki.
Olur.
Hani ben bunu çok iyi anladım. Ben 7 ay antrenman yapmadım pandemi dönemi ilk başladığında. Sonrasında hani bir daha bir geri dönüş yaptım ama hani bu geri dönüş mesela ben Eylül ayından antrenman yapmaya başladım 7 ay sonrasında. Şu an Mayıs'tayız. Hani şu an anca toparladım diyebilirim size yani. O Eylül'de başladıktan sonra hep bir yani kademe kademe, bir de bizim spor cidden çok nankör bir spor topu. Hani 2 gün havuza girmeyin. İkinci günden sonra hani suyun bir hissiyatı vardır. Hani bunu zaten ancak yüzücüler ve stopçular anlıyor diye düşünüyorum. Hani ikinci günden sonra hani o hissiyat kayboluyor. Bir daha başa sarıyorsunuz. Hani bir daha 2 gün mesela 2 gün yattınız, 2 gün bir daha onun için çalışmanız gerekiyor. Ben 7 ay yattım bir de öyle <laughs> düşünmek lazım. Yani ya tabii ki tabii ki hocam çok zor bir dönemdi ama atlattık, spor bir şekilde devam ediyor.
Herkes yaptı ama Allah'tan.
Hani Ünilig de devam eder, diğer sporlar da devam eder. Hani korona da oldum, ettim ama devam ediyor. İlla bir şekilde devam ediyor yani hocam.
Şimdi onu soracağım zaten. Bir olimpiyat macerası atlattık. Hollanda.
Hocam olimpiyatta gitmiş kadar oldum aslında. Hani elemesine gittik, oynayamadık ama oynamış kadar oldum olimpiyat yani. Yaşadığım tecrübe bambaşka bir tecrübeydi.
Nasıldı peki? Yani çok hazırlandınız ve ilk defa katılıyorduk değil mi olimpiyat elemesine?
Ya olimpiyat elemesine Türkiye stopu tarihinde ikinci kez katılıyor yanlış bilmiyorsam.
Ha, şimdi evet.
Hani bir 2012'de Kanada'ya gitti A milli takım. Ben küçüktüm tabii, bilmiyorum yani o dönem o kadar da ilgili değildim.
Hı hı.
Ama hani ikinci giden kadroda bizdik. Biz geçen sene Budapeşte Avrupa Şampiyonası'na gidince Orada hani ilk 8 gidiyordu ama 4 takım, yani orada bir sürü bir karışıklık oldu. Biz de kendimizi olimpiyat elemelerinde bulduk zaten o sırada. Sonrasında bunun hani korona girdi, tam Ocak ayındaydı 2020'nin o Budapeşte, sonrasında belirlendi etti derken tam aslında biz Mart ayının 20'sinde gidiyorduk olimpiyat elemelerine, aslında yine Hollanda'ya gidecektik. Bu sefer korona girdi diye hop bir sene sonrasında ertelendi. Olimpiyatlar da ertelendiği için aslında hani o bir sene sonrasında ertelendi. Ya öyle bir garip bir durum da aslında ama güzel bir yani hazırlık dönemi geçirdik. Ankara'ya gittik, İstanbul'da kamplar yaptık falan ama hani Alp abi de <laughs> sağ olsun biraz canımız okudu hani o 2 ayda. Çünkü çok da garip bir muallakta bir olay. Hani lig ilk haftası oynandı, ikinci haftası oynandı. Biz sonrasında fix şey dedik, milli takımdaydık. 2 ay boyunca. Hiçbir şekilde maç, yani resmi maç ligde oynanmadı. Sadece milli takım özelinden ciddi anlamda hani bildiğin hocam nasıl diyeyim size, pandemiye uygun bir şekilde oteldeydik, Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ndeydik Ankara'da. Takımcaydık ama hani bir yerden bulaştı, bir yerden de yani patladı. Biz orada bir kişi daha olmasaydı, Hollanda'ya gittiğimizde de 5 kişi çıkması çok büyük bir şanssızlık. Çünkü havaalanında test yaptırıyorlar. Herkes negatif. Bir oraya gidiyoruz. Hani sistemi kurmuşlar. Havuza, otele yerleşmeden havuza gidip tüm takımlar test yapıyorlar. Benim oda arkadaşım, Kaan diye oda arkadaşım, onun hızlı testi pozitif çıktı. Yani o pozitif çıkınca da PCR dersi gün zaten belirleniyor. Ben de kesin pozitifim dedim zaten. Ama şöyle de garip bir hastalık. Bizim takımda 2 kişi pozitif olan kişilerle yan yana kaldı. Ancak ikisi de pozitif çıkmadı yani. Birlikte yaşayan.
Yani çok yeni bir virüs. Yani hakkında ne söylense doğru çıkmıyor. Ve sen istediğin kadar kendini korumaya çalış, istediğin kadar önlem al. Fiziksel bir şey yapıyorsun. Bulaşmama riski, bulaşma riskinden daha yüksek böyle durumlarda tabii sporcular ve dışarıya çıkıp çalışmak zorunda olan insanlar çok büyük risk altında.
Yani kesinlikle, kesinlikle.
Ama bir taraftan da bakarsan sporcular bana bu dönemi biraz daha iyi atlatıyor gibi geliyor diğer insanlara göre.
Yani
En azından antrenman yapabiliyorsun, ne bileyim dışarı çıkabiliyorsun, bağışıklık sistemin daha kuvvetli oluyor. Yani o
yok, bende hiç bağışıklık sistemiyle alakalı bende hiçbir şey yok hocam. Hani beni biliyorsunuz zaten, ben biraz iri bir insanım. 2 metre boyum var ama hani bağışıklık konusunda hani dışarıdan bakınca güçlüdür falan dersiniz ama bende hiç yok yani o. Bende en az olan şey olabilir galiba.
İyi atlattın. Bence çok ağır atlatan insanlar var yani.
Yok hocam, ilk tabii ki yani genç yaşta hani cidden hani vefat edenler var. Üzücü bir durum.
Evet, çok üzücü.
Hani baktığınızda ilk 4 gün ben de çok kötüydüm. Bayağı kötüydüm. Yani ateş, bel ağrısı, baş ağrısı. Ama 4 günden sonra toparladım. Ama hani bağışıklık diyorsunuz ya hocam. Benim geçmişim çok şey. 2 kere zatürre geçirdim. Bir kere domuz gribi geçirdim. Bir de korona.
Yani bir
Sen bayağı böyle virüs mıknatısı gibi bir şey.
İspanyol gribine yetişemedim galiba hocam işte o yüzden olmuyorum falan oluyor.
Tamam, boş ver. Bir şeyden bahsetmeyeyim bunlardan.
<laughs>
Soracağım şimdi. Bizim okulumuzda spor yapmak nasıl bir his?
Ya ben Özyeğin'e ilk tercihimdi benim Özyeğin bu arada. Hani
Neden ilk tercihindi?
ben
Bilinçli bir tercih miydi? Yani böyle tanıtım haftasında veya daha öncesinde geldin gördün, yoksa biri mi önerdi?
şöyle bir olay aslında. Ben tam üniversiteye, ben şöyle oldu. İki kez hazırlandım ben üniversite sınavına. İlkinde bir yer tutmadı. Boşta kaldım. İkinci sene bir daha hazırlanıyordum ama o ilk üniversite senesinde ben bir ara verdiğim gibi bir şey oldu stopuna. Sonrasında bir daha başlayınca ben kendimi aynı zamanda hani A milli takımın içerisinde de buldum. Hani A milli takımın içerisinde de vardım. Sonrasında biz A milli takım kamplarının çoğunu Özyeğin Üniversitesi'nde yaptık. Biz misafirhanede, yurtlarda kaldık yani. Hatta bizim U19-99 jenerasyonunun milli takım öncesinde de biz Özyeğin'de hani bildiğiniz hocam hani bir ay net geçmiştir yani. Ben de Özyeğin'li değilken ben milli takımla hani hep orada kalıyordum.
Bir turnuva oynadınız değil mi?
Havuza giriyordum orada hani. Ben Özyeğin'i seviyordum zaten hani. Ama gidip yaşayınca içerisinde hani ciddi anlamda yaşanılabilir ve hani okunulabilir bir okul olarak tercih ettim diyebilirim. Çünkü kampüs çok önemliydi benim için. Hani bir sürü üniversite var ama hepsi binadan şey oluyor ya da hani kampüsü gayet güzel olmuyor. Özyeğin o konuda çok tatmin ettiği için beni hani o yüzden Özyeğin'i yazdım ben. İlk sıradan da birinci sıradan da o geldi.
Peki spor yapmak nasıl bir duygu bizim okulda? Sadece spor olarak düşün.
<laughs>
Yani böyle boş zamanlarında yaptığın sporları da düşün. Tabii boş zamanın kalıyorsa.
<laughs> Hocam antrenman dışında spor yapmıyorum desem dünyanın en tembel insanı da olabilirim galiba. Yani antrenman dışında
Gerçekten.
hani ciddi anlamda hani şuradan şuraya yürümek bazen işkence gelebiliyor antrenman dışında ama hani ben Özyeğin'de şöyle ben hani takımdan sınavım olduğu hafta mesela hani akşamında ders çalışmam gerekiyorsa hani ben Galatasaray'da oynuyordum 10 sene. Ben bu sene Galatasaray'dan Heybeliada'ya transfer oldum bu arada. Hani o 10 sene içerisinde hocam baktığınızda hani Kalamış'ta oluyordu zaten Galatasaray'ın antrenmanları. Mesela Kalamış'a gidemeyeceğim bir gün, hani okulda da arkadaşımla kalacağım bir gün. Hani ben okulun tesis yani spor merkezinde fitness'ta yaptım, yüzdüm de. Hani bir sürü aktiviteye de girdim. O bakımdan hani ben spor merkezini cidden çok seviyorum. Hani içindeki insanları da seviyorum. <laughs> Hani spor merkezi kendisini de çok seviyorum.
O yüzden hani cidden hani güzel ya bizim okul, gayet ben memnunum ve hani gayet güzel bir okul.
Biraz zorluyor değil mi ama hem spor yapıp bu kadar böyle üst düzey performans gösterip hem akademik hayatı birlikte yürütmek. Gerçi senin fakülten biraz daha hani bugün gitmesem de olur diyebileceğim bir bölüm ama
<laughs> Ya yoklama olmaması gayet güzel bir şey ama yani bölüm bazında cidden hani çok zor bir bölüm hocam.
bir şey değil. Çok zorluyor mu seni peki bu ikisini birlikte yürütmek?
Ya ben ilk okula girdiğimde yani bir afalladım zaten. Yani lise hayatıyla üniversite hayatı bambaşka bir şey olduğu için hocam hani o ikisi arasındaki dengeyi kurmak benim için ilk başta çok zordu. Zaten hani derslerden kaldığım birkaç ders oldu tabii ki. İlk senenin şeyi hani bir de ben iki kere hazırlandığım için yani illallah ettim. Bir de hazırlıkta okumadım falan. Hazırlıkta insanlar biraz daha nefes alır falan. Ben direkt bölüme giriş yapınca bir boğuldum orada. Ama hani yüz yüzeyken cidden benim için çok zordu. Hani bayağı zordu. Çünkü ben günde 70 kilometre yol yapıyordum. Ve benim mesela hani hocalarım da hani çok bol seçenekli olmadığı için hani başka saatlerde ben her gün okuldaydım bir nevi.
Hı.
Ve hani her gün okulda olmama rağmen mesela okula 10'da mı geliyorum? 8.40'da da dersim oluyor tabii ama 8.40'da geliyor olayım. Ben akşama kadar fix okuldayım çünkü. Dersim olsun olmasın arkadaşlarım orada. Hani saat 8.40'da sabah sabah trafiğinde Göztepe'den Çekmeköy'e gidiyorum. Çekmeköy'den bir daha da Kalamış'a gidiyorum. Günde 70 kilometre yol yapıyordum. Yani bu hem zaman hem yorucu. Yani çok farklı bir olaydı. Ciddi anlamda büyük bir özveri aslında bu. Bilmiyorum, kendimi iyi hissettiğim için ve hani takımdaşlık bambaşka bir olay. Özellikle su topu bakımından hani ben diğer sporları detayını o kadar bilmiyorum ama hani cidden su topu çok farklı bir olay. Yani insan tanımı açısından mükemmel bir spor ve hani kardeşlik, arkadaşlık bakımından da cidden hani insanı yetiştiren bir yer diye düşünüyorum ben.
Aslında çoğu özellikle takım sporları, tabii bütün spor branşları öyle ama özellikle takım sporlarında senin bu dediğin şey gerçekten doğru. Her şeyi orada öğreniyorsun zaten. Aklına gelemeyecek böyle saçma sapan dediğin şeyleri bile orada onlar seni eğitiyor arkadaşların.
Ya kesinlikle hocam, hani bir de birlikte büyüyorsunuz. Benim mesela hala hani tabii ki liseden de arkadaşım var. Üniversiteden de arkadaşlarım var ama hani en uzun süreli olan arkadaşlarımın hepsi stopundan olan arkadaşlarım.
E tabii çocukluğun birlikte geçiyor, değil mi?
Yani topunu bırakıp da hani arkadaşlığımın cidden hani kesintisiz devam ettiği insanlar fazla var baktığınızda hocam. Hani o bakımdan bir şey. Çok garibime geliyor mesela hani bizim spor bakımından.
Ama işte hani çok uzun zaman geçirince tüm yaz mesela yazın bizim sporumuz aslında yaz sporu. Cidden yazın çok güzel yapılıyor ve altyapılar her zaman yazın oluyordu. Hani okulda yok bir şey de yok hocam. Her gün çift antrenman yapıyorsunuz. Sabah antrenman yiyorsunuz. Çıkışında yani öğlen arasında bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir de yani küçüksünüz o dönem. Enerji de var yani. Akşam da bir de antrenman ediyorsunuz. Sonra akşam bir daha onlarla birlikte olabiliyorsunuz. Hani o dönemde çok yoğun geçtiği için hani birlikte büyüdüğümüzün hani o zaman farkında değilsiniz ama geçmişe bakınca hani birlikte büyüyüp bir şeyleri yaşayınca hani daha değerli geliyor insan herhalde. Hani çünkü küçüklükten büyüklüğe geçen dönem hani her şeyin ilkidir ya.
Doğru.
Hani ilkleri her zaman birlikte yaşadık arkadaşlarımızla, su topundan arkadaşlarımla.
Hı.
O yüzden hani daha bir değerli bence o bakımdan.
Ya zaten bütün zorluklar yanında güzellikleriyle birlikte geliyor ki o zorluklara katlanabiliyoruz.
Kesinlikle hocam yani. Ben de öyle düşünüyorum ya.
Peki sen okula gelirken bu kadar yoruluyordun, bu kadar zorlanıyordun ama şu anda açık olsa hepsini seve seve yaparsın, değil mi? Hiç zorlanmadan.
<laughs> Yani hocam aslında baktığınızda o online bana <laughs> online cidden bana çok yaradı.
Keşke açık olsa diyorsun, diyorsun, öyle diyorsun.
Hani çünkü hayat tempom açısından baktığınızda hani benim sabah da antrenmanlarım oluyordu. Ben okula hani saat 6'da antrenmandan çıkıp 8.40 dersine yetişmeye çalıştığım da çok oluyordu.
Tabii.
Hani akşam da bir daha gidiyordum ama antrenmana. Hani o dönem açısından baktığınızda hani yol, psikolojik olarak bir yorgunluk, dersi dinleme şeyi hani tabii ki özlüyorum. Bizim kampüs ciddi anlamda çok güzel. Hani ben Özyeğin'e bayılıyorum. Ama işte hani gitmek isterim ama online'da yani kendi açımdan yarıyor. Hani spor yapmasam tabii ki ben de açılmasını isterim. Hani çünkü üniversite demek sadece eğitim demek değil. Yani sosyalleşmek de bir şeyler de hani hayat tecrübesi de katıyor insana. Hani o bakımdan da yüz yüze olmasını da çok isterdim yani.
Peki bu
Çünkü güzel bir okul.
umarım en kısa sürede yüz yüzeye döneceğiz, emin ol yani buna. Ben de öyle hissediyorum, öyle düşünüyorum. Peki şimdi mesela böyle bu kadar zorlanıyorsun ya sen, senin gibi okulumuza giren yeni sporcu adaylarımıza, öğrenci adaylarımıza, hem spor yapan öğrenci adaylarımıza böyle bir güzellik yapmak istesen, onların hayatlarını kolaylaştırmak istesen nasıl bir kolaylık yapardın mesela? Ne olsun da şunu şuraya şöyle yapalım da bu onların hayatlarını kolaylaştırsın diyebileceğim bir şey var mı?
Diyebileceğim bir şey spor bakımından hani Amerika'daki sistem gibi olmasını çok isterdim ya. Hani Amerika'daki olay cidden bambaşka bir şey. Yani zaten Hüsnü Özyeğin de aslında bir hani Amerikan okulu tarzı yapmak istediğini okumuştum ben Özyeğin'in. Ama hani buna Türkiye'de ne kadar izin veriliyor orası ayrı bir muhabbet ama hani Amerika'da her okulun kendi yani okulların kendi arasında yani kolej ligi dediğimiz olay var. Bu hani bildiğiniz 3-4 ligli yani 1.
Evet.
Lig, 2.
Şahane oluyor bir de yani.
Lig, 3. Lig ve hani Benim arkadaşlarım mesela Amerika'da okuyanlar var. Stopu sayesinde gidip oraya mesela %100 burslu giden bile var. Hani adamların öyle bir olayı var ki mesela sabah antrenman oluyor. Ondan sonra ders oluyor. Sonrasında hani her şey ayarlı. Okulun takımında oynuyorlar zaten. Başka bir takım yok.
Hı hı.
Yani bizdeki gibi kulüp yok. Okulun takımında oynuyorlar ve hani bunu ciddi anlamda böyle dengeli bir şekilde hani sporcuya ciddi anlamda değer verilerek hani öğretim üyeleri tarafından da herkes tarafından da hani bunu ikisi bir arada götürülebileceğini gösterebiliyorlar. Hani imkanım olsa keşke ben öyle bir şey yani yaşamak isterim Türkiye'de ama hani çok zor bir olay.
Ya bu sadece üniversitelerin elinde olan bir şey değil.
Hani
Gerçekten Türkiye'de bir spor altyapımız yok maalesef yurt dışındaki gibi.
tabii ki tabii ki. Spor kültürüyle alakalı bir şey bence bu ülkeler arasında.
Yani farklı yerlerde, iki ülkede de çok farklı yerlerde spor ve spor kültürü. Yani en basitinden onlar sporu, şovu, ne bileyim insanların o bir, senin bahsettiğin o üniversite liglerinin açılışlarını falan biliyorsun yani nasıl şovlar içinde oluyor.
Evet, evet, evet.
İnsan orada var olmak istiyor, kendini mutlu hissediyor.
Çünkü hani hepsi baktığınızda hocam bir adım herkes için orada.
Aynen öyle.
Hani başlangıç orası.
Yani full seyircilere, full tribünlere oynuyorsun. Bir müsabaka çok büyük bir olay haline geliyor orada ve kendini iyi hissediyorsun. Bir de dön bizim maçlarımıza bak.
<laughs> Yok yani hocam hani bunda tabii ki ya bilmiyorum spor kültürüyle alakalı çok önemli bir eksiklik var hani ülke.
Ama şuna eminim, gerçekten spor bursu imkanları da olsun, sporu yapabilme imkanlarınız da olsun fiziki şartlarımız açısından. Türkiye'deki en iddialı okul bizizdir diye düşünüyorum genel.
Kesinlikle hani ben ciddi anlamda hani şu anda zaten hani milli sporcu %100 burs diye bir şey çıktı yani o bakımdan da biraz <laughs> şanssızlığım var. Hani ben girdikten hani 2 sene sonra böyle bir olay olması cidden çok başka bir olay. Hani o dönem açısından şu anda öyle bir olay yoktur zaten. Hani devlet direkt destekliyor ama hani bizim yani 2 sene öncesine kadar hatta geçen seneye kadar hani okullar arasında en çok bursu veren okul, arkadaşlarım da dahil olmak üzere, ben de kendim de dahil olmak üzere hani en çok bursu veren okul Özyeğin'de. Ve Özyeğin'in hani şöyle bir olayı vardı. ÖSYM bursunla birlikte spor bursunu birleştiren tek okul.
Evet.
Diğerleri mesela hani en yükseği neyse diyelim %50 spor bursu verdik sana diyor.
Birinden birini tercih et.
Kazandın ÖSYM'de diyor. Mesela hani birleştirmiyoruz onu diyor. En yükseği neyse o diyor. Ya da hani %50'nin %25'ini alıyoruz biz diyor.
Birini tercih etmen lazım diyor.
Hani o saçma bir olay ama Özyeğin'in hiç öyle bir olay yoktu. Yani o cidden o beni en çok etkileyen olaylardan biriydi Özyeğin seçmekteki aslında.
Peki güzel. Şimdi üniversite müsabakalarında böyle yaşadığın en komik anı var mı? Böyle çok komik diyebileceğim bizimle paylaşmak istediğin.
Yani hocam üniversite bir kere oynadım zaten.
Zaten bir sene oynadık yani.
Hani bir kere oynadım. O da şehir dışında değil.
Tamam. Su topu müsabakalarını senin sporculuk hayatında diyelim o zaman.
Yani hocam ya bir sürü var da yani Ya benim komik değil de yani en garip olayım ciddi anlamda bir yani kavga çıktı bizim maçta.
Hı hı.
O dönem 96'ya oynuyorduk. 96'ların son senesiydi 19. Ben de yani 16 yaşında falanım. 3 yaş büyük benden. Orada oynuyoruz işte. Enka ile oynuyoruz finali. Enka'nın havuzunda. Biz hani şampiyon olacağız. İki gol şey de olmuş. Farkla öndeyiz biz. Son 6 saniye kala ben de sudayım işte. 6 saniye yani bitecek diye düşünüyoruz. Sonrasında top kalenin içinde kaldı. Enka'nın da bir tane oyuncusu kalenin içinden topu almaya giderken benim en yakın arkadaşım olan işte Kaan dediğim <laughs> arkadaş Enka'daki bir arkadaşımız ona yumruk attı. Ben de bunu gördüm. Sonrasında <laughs> ben de bunu görünce ben de ona gittim, yumruk attım. Ve kalenin içinde oluyor bunlar. Ardından benim arkamdan da gelen birisi var. Onun da arkasından gelen biri var. Hani tüm benchler suya indi. Tribünden aşağı inenler oldu. Ve hani ciddi anlamda oradan nasıl sağa çıktım? Yani o konuda hiç bir gram fikrim yoktur hocam. Yani hani komik olmasa bile ciddi anlamda çok garip bir olaydı. Yani komik olarak da anlatırım da anlatmayayım hocam. Boş verin ya. <laughs> Stopu camiası biraz çok renkli çünkü stopçu kişilikler çok renklidir. Hani biz hatta kendi aramızda hani bu sporu yapan düzgün insan yani aklı dengesi yerinde olan bir insan yoktur bence yani.
Handball için de aynı şeyi söylüyorlar biliyor musun? De galiba her branşta bunu söylüyorlar.
<laughs> Olabilir hocam, olabilir ama yani stopu bence daha farklı yani. Sudan mıdır, suyundan mıdır, nesinden mıdır?
Olabilir. Olabilir. Yani stop çok zor bir branş zaten gerçekten. Hem suyun içinde mücadele etmek, yani su dışında yapıyoruz biz o mücadeleyi, çok zorlanıyoruz. Handbolla çok benziyor aslında topu.
Evet, handbolda biraz benzer, yani benzerliğin cidden benziyor.
Bir benzerlikleri var ama suyun içinde o mücadeleyi vermek çok zor bir şey gerçekten.
Hani ama aynen öyle hocam. Onun da zorluğu bambaşka bir olay.
Peki sen bir şarkı olsan nasıl bir şarkı olurdun?
Nasıl bir şarkı olurdum? Ya hocam müzik zevki konusunda benim cidden hani gitgellerim çok olur. Yani modum neyse onu dinlerim ama nasıl diyeyim? Ben biraz tekno da dinlerim, Türkçe pop da dinlerim, yabancı pop da dinlerim. Hani o bakımdan hani biraz şey Serdar Ortaç tarzı olsun. Hani sözleri şeyli <laughs> acıklı ama müziği oynatan bir müzik oldu mu?
Ha, tamam.
Aynı o şekilde yani.
Hepsi bir arada olsun diyorsun.
Aynen. <laughs> Duygu karmaşası.
<chuckles> Peki şimdi mesela okullar açıldı pandemiden sonra kampüse girdin. Kampüste ilk gitmek istediğin yer neresi?
İlk gitmek istediğim
Gideceğim şuraya oturacağım veya gideceğim şunu yapacağım dediğin yerler.
yani boş boş yer bulabilirsem galiba Nero'nun çimlerinde böyle bir saat 10'dan akşam 4'e kadar oturabilirim galiba okuldaki arkadaşlarımla.
Ya oralar hep böyle dolacak galiba. Kampüs açıldı dediği an bütün öğrenciler dersi olsun olmasın okula gelecek diye umuyorum.
Yok, ders falan bence kimsenin umurunda olacağını düşünmüyorum. Herkes bir yani tadımlık bir yarım saat derse girecek.
<chuckles>
Sonrasında çıkıp hani herkes okulda bir yer boş bulduğu yere oturacak diye düşünüyorum ben.
Yani bizim ayrı bir adaptasyon yapmamız lazım galiba.
<laughs> Kısmi açılmada bir okula yapmak lazım hocam.
<chuckles> Değil mi? Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Hocam ne demek? Hani bu 4 ay <laughs> sonrasında en sonunda bulaşabildiğimiz için ben de çok ben
Evet, çok zor buluştuk ama güzel oldu. Ben çok keyif aldım.
ben de çok mutlu oldum.
Senin son olarak söylemek istediğin şeyler var mı bizlere veya senden sonra gelecek öğrencilere, hali hazırda takım arkadaşlarına?
Söyleyeceğim şey ya tüm Özü Sport ailesine cidden sağlıklarına dikkat etmesini diyorum. Tüm Özyeğin ailesine. Cidden çok zor bir dönemden geçiyoruz. Psikolojik olarak da, fiziksel olarak da. Yani her şekilde bir güçlü kalmamız gerekiyor bu dönemde. Okulda olsun, sporda olsun, sosyal hayatta olsun. Herkes sağlıklı bir biçimde bu dönem, herkes bu dönemi sağlıklı bir biçimde atlatsın ve hani tekrardan kampüse geri dönelim diyorum. Herkes için de sağlıklı günler diliyorum hocam.
Çok teşekkür ederim. Hepimize sağlıklı günler diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam.
En kısa sürede kampüste görüşmek üzere diyorum.
İnşallah hocam, inşallah görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim katıldığın için tekrar.